Selam harika arkadaşlar. Hiç merak ettiniz mi? Renkler mi daha parlak, yoksa her gün yediğiniz meyve ve sebzeler mi? Hadi küçük bir kapışma yapalım ve öğrenelim. İlk olarak süperstar renklerimizle tanışalım. Cesur kırmızı, havalı mavi, güneşli sarı ve yapraklı yeşilimiz var. Her yerdeler, kıyafetlerinizde, boya kalemlerinizde ve hatta gökkuşağında. Kırmızının itfaiye aracı kırmızısı ya da yumuşak çilek kırmızısı olmasını seviyorum. Ne kadar çok tonu var. Şimdi de meyve ve sebze dostlarımıza bakalım. Parlak muzlar, sulu domatesler, çıtır havuçlar ve parlak elmalar. Fark ettiniz mi? Bu yiyecekler de boya kalemlerimiz kadar renkli. Bir havuç, trafik konisi kadar turuncudur. Bir yaban mersini, en sevdiğiniz oyuncak arabanız kadar mavidir. İşte süper havalı bir şey. Meyve ve sebzeler renklerini pigment adı verilen özel şeylerden alırlar. Havuçlarda beta karoten vardır, bu da onları turuncu yapar. Ispanakta klorofil vardır, bu da onu yeşil yapar. Bu onların kendi doğal boyaları gibi. Ama işte büyük soru, kim kazanır? Sade renkler mi daha canlı yoksa meyve ve sebzeler mi daha göz alıcı? Dürüst olmak gerekirse bence berabere. Renkler olmasaydı meyve ve sebzeler sıkıcı olurdu. Ama meyve ve sebzeler olmasaydı renkler bu kadar lezzetli olmazdı. Bu yüzden bir dahaki sefere parlak kırmızı bir elma veya sarı bir muz gördüğünüzde unutmayın. Onlar sadece lezzetli değil, aynı zamanda doğanın sanatını sergileme şeklidir. Meraklı kalın, etrafınızdaki renkleri aramaya devam edin ve gökkuşağını yemeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.